Elimizden geleni yapalım yani, olur mu? Bilal, Muhammed hazır hissediyor muyuz?
Evet.
Hazır.
O zaman biz de hazırız. Hemen efendim Bilal ve Muhammed için ikinci etabın ilk beş harfli lingo kelimesi ekrana gelsin. Buyursunlar. B ile başlar.
Bebek. B E B E K. Bebek.
Bebek.
Bütün. B Ü T Ü N.
Güzel, deneyelim.
Basit. B A S I T.
Yine güzel bir deneme olabilir mi? Neden olmasın?
Ya sen var ya adamsın adam. <laughs> Hiç bana gerek kalmadı.
Don, dona kaldı.
Ben ben çıkayım.
<laughs> Dona.
<laughs>
Vallahi Bilal burayı güzel oynamaya başladı. Umarım da bu şekilde devam ederiz. Hemen efendim Bilal ve Muhammed için ikinci etabın ikinci beş harfli lingo kelimesi gelsin bakalım. Onun ilk harfi neymiş? M ile başlar.
Mutlu. M U T L U.
L U.
Gelsin bakalım, yardım edecek mi?
Mesut. M S U T. M E S U T.
Mesut gelsin. Bir S var ama nerede?
Martı. M A R T I.
Gelsin bir martı. Oo, çok güzel oldu.
Mısra.
Mısra. M I S R A.
Gelsin, zararı yok, bir hakkımız daha var. Şimdi dikkat edelim.
Kafam karıştı. Miras. M I R A S.
Bana da öyle geliyor. Miras olabilir mi?
Erkenden vuran bir Mısra'yı.
Fazla harf çıkınca da bazen bir kafalar karışabiliyor ama
O tam
Harflerin yerini de oturtturmaya çalışıyorum. Aslında yapmamak gerekiyor orada hani harf çıkartmaya da.
yine de güzel gittik.
Gene oturtturduk.
Evet. Size şunu söyleyeyim. Diğer masalar oldukça hazır bir şekilde. Hatta şu an Ebrar'ın hala efendim butonda.
Olamadı. Bulmuştuk.
Ebrar hiç kendini bozmadı. Baştan beri böyle. Siz de bulmuşsunuz hocam, farkındayım. Ama Bilal ve Muhammed kendi kasalarına bir bin beş yüz daha ekleyip beş bin liraya geldiler. O halde şimdi arkadaşlar sizin için bu etaptaki son beş harfli lingo kelime geliyor. Bakalım onun ilk harfi neymiş? T ile başlar.
tatil. T A T I L.
Gelsin. Oo, çok güzel.
Tarif. T A R I F.
Tarif olabilir mi? Hızlı bir toparlanma oldu.
Evet.
Çok hızlı oldu.
altı bin beş yüz liraya geldik bile. Hiç fırsat tanımadık.
Hedef buydu zaten ilk iki binde kalınca. <laughs> Burayı üçte üçle yapmamız lazımdı.
Bir tanesi.
Efendim Bilal o etap boyunca muhtemelen bunları düşündü. <laughs> Neler yapmalıyız dedi. İyi dedi, başladı. Şimdi arkadaşlar
Ahmet dikkat et.
Yok ben <laughs> butondan elimi çektim.
ne yapmamamız gerektiğini çok...
<laughs>
<laughs> ne yapmamamız gerektiğini biliyoruz en azından.
Evet.
Hayatta önemlidir.
Evet.
Efendim Bilal ve Muhammed için ikinci etapın bu sefer dokuz harfli puzzle kelimesi geliyor ekrana. İpucu cümlesi de şöyleymiş. Görelim. Mesajınız karşı tarafa ulaşmıştır. İ ile başlar.
İletilmek.
İletilmek midir o?
İletilmiş.
Neden olmuyor?
Ama bir tansiyon yaptırdınız biz oturduğumuz yerde şimdi.
Yaptı oldum zaten. Geri doğru gidiyordum ben.
Efendim hazır fırsatı bulmuşum. Bilal'den şöyle bir, böyle bir can alıp can verme anı vardır ya, o kısacık bir onu yaşayalım istedim.
Tansiyon.
İlkinde buldum da bir tane daha çıksın da garanti olsun dedim. Ama siz tansiyonu çok yükselttiniz.
Şu anda o nabız yükseldi mi Bilal?
Çok.
Çok çok.
Güzel. Efendim nabız yükselsin, zaten kasa da yükseldi.
Evet.
Arkadaşlar sekiz bin yedi yüz elli liraya geldik iki bin liradan. Hala da diğer masalardan bir şey toplama ihtimalimiz var. Vallahi tebrik ediyorum. Bakalım hocalarım ne yapacak? Hocam telafi ettiler.
Evet. Hiç fırsat vermediler. <laughs>
Vermediler. Ee, dışarıya bir şey vermemeniz gerekiyor gibi haberiniz olsun.
Evet.
Evet.
Hazır mıyız?
Daha iyisiyle inşallah.
İnşallah.
İnşallah hocam. Vallahi elimizden geleni yapalım.
Evet.
Efendim hocalarım hazır. Ben de hazırım. Hemen onlar için bu etabın ilk beş harfli lingo kelimesi ekrana gelsin. Bakalım ilk harfimiz neymiş? Ş ile başlar.
Çarık.
Çakıl. Ç A K I L.
Gelsin.
Çetik. Ç E T I K.
Çetik. Butonlar aktif. Ebrar Kardelen.
Çürük. Ç Ü R Ü K.
Çürük.
Yapma ya.
Deneyelim. Ne yazık ki değilmiş. Basalım butona Bilal Muhammed.
Bekle. Yok.
Hayır hayır hayır. Hayır.
Çoruk. Ç O R U K. Aklıma hiçbir şey gelmedi. A yok, I yok.
Kim?
Çoruk.
Çoruk.
Yani aklıma hiçbir şey gelmedi.
Yani salladık çünkü.
Neymiş cevabımız?
I yok, A yok. Çırak olamaz.
Çörek.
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 Ha.
Hiç, hiç gelmedi.
Efendim ne yazık ki burada da e, bir şey verememiş olduk hocam. Ama en azından şöyle düşünelim. Bu sefer kaptırmamış olduk.
Dengede.
Şimdi yalnız telafi etmemiz lazım hocam. Telafi etmeye başlayalım.
Evet.
Nazan hocam ve Faruk hocam için bu etabın ikinci beş harfli lingo kelimesi geliyor ekrana. Buyursunlar. D ile başlar.
Demin. D E M I N.
Demin gelsin.
Domuz. D O M U Z.
Dünya. D Ü N Y A.
Güzel. Gelsin bakalım yardım edecek mi? Bir A var.
Damat. D A M A T.
Güzel. Deneyelim. Son deneme hakkımız.
Damak. D A M A K.
Damak olabilir mi? Butonlar aktif. Bilal Muhammed.
Damar. D A M A R.
Damar olabilir mi?
Sen biliyor musun? Geldi mi aklına?
Neden olmaz?
Bilal. Ben de damaktan sonrası yok bende.
Yok ben direkt damarda adamak
Muhammed çok hızlı bir şekilde efendim butona geldi ve damar kelimesini buldu.
puzzle'ı affettirdik.
Yani hocam şöyle bir durum, talihsizlik.
Talihsizlik. Evet.
Çünkü burada birkaç seçenek vardı. Ne yazık ki sizin tercih ettiğiniz olmadı. Ebrar Kardelen yok muydu?
Vardı ya.
Vardı.
İkide çık buldum ama basamadık.
Basamadım.
Ama Ebrar böylesin.
E, buradan bastım ama sanırım.
Acaba duruşta bir hata olabilir mi? Başka bir sistem.
Şöyle mi?
Bilmiyorum.
Böyle.
Bu en azından bu şekilde yetişemediğimizi gördük.
Evet olmadı.
Evet.
Buraya arkadaşlar yeni bir sistem düşünmemiz gerekebilir. Şimdi Nazan Hocam, Faruk Hocam. Kritik bir noktadayız. Şu soruyu bir yakalayalım. Sonra puzzle mazıl bir hesap kitap yaparız. Efendim Nazan Hocam ve Faruk Hocam için bu etaptaki son beş harfli lingo kelime ekrana geliyor. Bakalım ilk harfi neymiş, buyursunlar. S ile başlar.
Saman. S A M A N.
Serin. S E R I N.
Gayet güzel, deneyelim.
Oh, bir rahatladık. Bir rahatladık biraz.
Oh.
Yani.
Oh. Evet, bir iki ufak talihsizlikten sonra. Gerçekten bu arada bir iki ufak talihsizlik değil, gerçekten iki tane talihsizlikten sonra ee, şu serini yakalamamız iyi oldu. beş bin beş yüz liraya geldik.
Evet.
O zaman şu puzzle'la beraber işi birazcık toparlayalım. Efendim oturup bir hesaplayacağız. Nazan Hocam ve Faruk Hocam için ikinci etapın dokuz harfli puzzle kelimesi şu ipucuyla geliyor. Dün sizden bahsettik, kulaklarınızın haberi olmuştur. Ç ile başlar.
Bas. Bas. Çınlatmak.
Çınlatmak mıdır? Neden olmaz? Faruk Hocam bahsedi ama Nazan Hocam yine de
Emin olmak için hemen basmadım, pardon.
itidalli olayım dedi. Birkaç yüz lira eksilmiş olabilir.
Puana ihtiyaç var.
Şimdi yedi bin liraya geldik. Hocalarım on bin iki yüz elli liradalar.
Almalıyız.
Sizlerden topladıklarıyla hocam. Emek emek böyle yan masadan alıp getirdikleriyle on bin iki yüz ellidiler.
Evet.
Ebrar ve Kardelen evet bir şey almadı ama şu anda üç bin sekiz yüzdeler. Yani demek oluyor ki elimiz butonda gözümüz yolda olmalı.
Tamam.
Ama bakalım Ebrar ve Kardelen gönderecekler mi?
Umarız gönderme.
Göndermeyecek.
Deneyelim arkadaşlar. Yoksa biliyorsunuz bekleyen bazı dostlarımız var. Muhammed iyice neşelendi. O damardan sonra iyice bir neşelendi efendim, görüyorsunuz.
O puzzle'ı kaybettiğimde çok Bilal'e karşı mahcup olmuştum. <laughs>
<laughs> Neyse mahcubiyeti hallettik.
Hallettik. Tamam artık.
Hadi bakalım Ebrar ve Kardelen, elimizden geleni yapalım. Efendim Ebrar ve Kardelen için ikinci etabın ilk beş harfli lingo kelimesi geliyor. Buyursunlar. Kelimemizin ilk harfi İ.
İrfan. I R F A N.
Hadi gelsin.
İstek. I S T E K.
Deneyelim. Oo, çok güzel.
İlmek. I L M E K.
İlmek gelsin. Güzel oldu. İlmek ilmek geldi.
İlmek ilmek geldi.
Gerçekten öyle. Efendim böylece beş bin üç yüz liraya taşıdılar kasayı. Hemen Ebrar ve Kardelen için bu etaptaki ikinci beş harfli lingo kelimeyi görelim. Bakalım onun ilk harfi neymiş? K ile başlar.
Kitap. K I T A P.
Deneyelim.
Kömür. K Ö M Ü R.
Güzel, yardım edecek mi bize? Maalesef.
Kazan. K A Z A N.
Hemen gelsin.
Kalas. Kalas. K A L A S.
K A L A S. Şimdi son hakkımız.
Kaval. K A V A L.
Kaval güzel bir deneme olabilir mi? Neden olmaz? Tebrik ediyorum.
Evet ya.
Gerçekten öyle çünkü ben hani kanal olamayacağını düşündükten sonra kavala ulaşamamıştım.
Benim de kaldı.
Bilmiyorum sizde var mıydı?
Ben kanalı dedim, sonra neyi göremeyince ikinci kaval geldi aklıma ama.
Evet yani o yüzden gerçekten tebrik ediyorum Kardelen. Çok doğru bir yerde devreye girerek harika bir imza attı efendim ve kasayı altı bin sekiz yüz liraya getirdi.
Evet.
O halde Ebrar ve Kardelen için bu etaptaki son beş harfli lingo kelime gelsin ekrana. Bakalım ilk harfi neymiş? Y ile başlar.
Yürek. Yürek. Y Ü R E K. Yosun. Yosun. Y O S U N.
Gelsin.
Yankı. Y A N K I.
Yankı gelsin bakalım.
Ee, yarın. Y A R I N.
Bir yarın gelsin, süreyi tazeleyelim dedi. Şimdi son hakkımız.
Yağış. Yağış. Y A yumuşak G I Ş.
Güzel bir deneme olabilir mi? Butonlar aktif. Bilal Muhammed.
Yapım. Y A P I M.
Yapım.
Yapım.
Deneyelim. Ne yazık ki değilmiş. Basalım hocam butonumuza.
Yapıt.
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 Y A P I T.
Yapıt olabilir mi? Neden olmasın?
Kritik bir andı. Bu yapıt cevabı kasanızı sekiz bin beş yüz liraya getirmenizi sağladı. Aslında yağış da çok güzel bir cevaptı.
Evet.
Ama ne yazık ki işimize yaramadı. Şimdi biliyorsunuz efendim böyle kasaların çok yakın olduğu anlarda ben sadece bir kere kasaları sesli bir şekilde söylerim yarışmacılarımıza. Çünkü sizler görebiliyorsunuz ama onlar her an göremiyor. Ebrar ve Kardelen, birazdan puzzle kelimemiz gelecek. Kasamız şu an altı bin sekiz yüz. Nazan Hocam, Faruk Hocam sekiz bin beş yüz. Bilal Muhammed on bin iki yüz elli. Dedikten sonra Ebrar ve Kardelen için ikinci etabın dokuz harfli puzzle kelimesini ekrana getiriyorum. İpucu cümlemiz de şöyleymiş, buyursunlar. Kazanılması en güç ama en değerli itibar demişiz. S ile başlar.
Saygınlık.
Saygınlık mıdır? Neden olmasın? Tebrik ediyorum.
Teşekkür.
Hızlı bir cevaptı. iki bin iki yüz elli lira daha ekledik. Ve böylece <laughs> kasayı dokuz bin elli liraya getirdik ki hocamız, hocalarımız sekiz bin beş yüz lirada kaldılar.
Elendik.
<laughs> Öyle gibi görünüyor hocam.
Elendik.
Bilal ve Muhammed de on bin iki yüz elli lirayla kendilerini üçüncü etaba taşıdılar. Sizi de tebrik ediyorum. Siz de tabii ki.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Hocam buraya kadarmış.
Aa, evet, sağlık olsun.
Sağlık olsun. Buraya katılmak çok güzeldi.
Evet.
Sizleri tanımak çok güzeldi. Ortam, e, misafirperverliğiniz, çok teşekkür ederiz her şey için.
Bizler teşekkür ederiz hocam. Vallahi renk kattığınız zaman Nazan hocam.
Üzüldüm. Bir daha gelmek isterim artık.
Hocam seneye bir daha başvurun.
<laughs> Tamam inşallah.
Bu da bizim programımızın uğrudur zaten. Seneye bir daha başvurun. İnşallah sizi bir daha alırız.
Tamam.
Hayırlısı olsun.
Tamam.
Efendim Nazan hocam ve Faruk hocamı uğurlayacağım ama Faruk hocamı güzel bir türküyle uğurlamak isterim.
Teşekkür ederiz. İnşallah.
Kendisi moralim bozuk söyleyemem derse anlarım ama bence hocam güzel bir türkü söyler tam bu noktada.
Söyleyeyim.
Buyursunlar hocam.
Karahisar Kalesi yıkılır gelir, gah gülü boynuna dökülür gelir, dökülür gelir. Gah gülü boynuna dökülür gelir, dökülür gelir.
Dökülür. Hocama kocaman bir alkış. Vallahi bizi de kırmadı. Karahisar Kalesi ile vedalaşıyoruz efendim. Nazan hocama, Faruk hocama kendinize iyi bakın, hoşçakalın derken bizler Bilal, Muhammed, Ebrar ve Kardelen'le birlikte Lingo Türkiye'de üçüncü etapla devam edeceğiz.